Akrepler ve yükselen akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle 14-20 Ekim tarihi haftasını konuşacağız. Haftalık öngörülerde bulunacağım. Bunun öncesinde küçük bir hatırlatmam olacak. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Her türlü görüş ve öneriyi de yorumlara yazabilirsiniz. Hadi ekranıma geçelim. Akrepler ve yükselen akrepler, ekranımıza gelmiş bulunuyoruz. Bakalım bu hafta 14-20 Ekim haftasında nelerle karşılaşabileceksiniz? Bunlarla alakalı sizlerle konuşalım birazcık. Güneş Kiron karşıtı oluşuyor. Geçtiğimiz haftalar gerçekten Kiron önemliydi. Jüpiter bir etki vermişti. Buradan hala etki vermeye de devam etmekte. Güneş de bu etkiye katılarak bu şeyi, üçgeni tetikliyor. Yani bu seksili tetikleyip daha da ön plana çıkartıyor. Ardından Mars da bunun içerisine giriyor. Mars da zaten kontak halinde. Yani Kiron'un oldukça aktif olduğu günler diyebilirim sevgili arkadaşlar. Zaten o şekilde de gösteriyor gündemimiz. Şimdi Güneş'in Kiron ile yapmış olduğu karşıt açı, özellikle Güneş'in de sizin 12. evinizde olduğu için bir süredir arkanızdan dönen olaylar, sizin hakkınızda, sizin bilmediğiniz yerlerde bir şeylerin dönmesi söz konusu. Arka planınızda çok fazla olaylar oldu. Bir yerlerde konuşuldunuz, ettiniz. Aynı zamanda birazcık yalnız kaldınız belki bu süreç içerisinde. Yalnız kaldıkça da bazı kendini dinlemeleriniz artabilir ve bu da sizi bazı hastalıklara davetiye çıkartabilir. Hastanelere gitmeniz, kontrollerinizi aksatmamanızı ben sizlere tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Diğer taraftan Güneş'in Jüpiter'le yapmış olduğu üçgen açı, işte bu gizli kapaklı olayları hayatınızda arttırıyor. Çok fazla yalnız kaldığınız, içinize çok çekildiğiniz, belki rüyalarınızın falan arttığı bir dönem geçirebilirsiniz. Yalnız başınıza çalıştığınız, kafa dinlediğiniz bir dönem. Bu dönemdeki bu temaların çok fazla arttığına işaret edecektir. Belki de kendinizi buldunuz, belki de şifalandırmanız gereken yönleri tespit ettiniz bu yalnız kalışlarla birlikte. Belki de arkanızdan dönen o olaylarla karşılaşınca neyi doğru, neyi yanlış yaptığınızı belki tespit edebilirsiniz. Tabii Mars'tan da kare alması sevgili arkadaşlar, bunların sizi birazcık durdurduğunu, harekete geçmekte zorlandığınızı işaret edebilirken bazı rahatsızlıkların da sizi durdurabilecek olduğunu, ateşlendirebilecek olduğunu, ateşli hastalıklara karşı da dikkatli olmanız konusunda sizleri uyarıyor. Bir şekilde haftanın başlangıcında gündeminiz yoğun, kendinizle alakalı olumsuz şeyleri çok fazla abartmamaya özen gösterin. Çünkü bu abartılışlar kendinizde bir öfke ve kızgınlık doğurabilir. Venüs'ün de zaten Uranüs'te karşıt yapmış olduğu bir haftanın içerisiniz. İkili ilişkilerde oldukça gerginliklerin olduğu, kendinizle alakalı belki bir imaj değişikliği, bir duruş değişikliği sergileyebilirsiniz. İlişkilerde bazı kopmalar, kendinizi ifade ederken olduğundan farklı bir şekilde ifade etmek de söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Fakat bu konularda da çok fazla ben sizin kendinizi üzmemenizi taraftarıyım. Çünkü Venüs'ün de buradan Neptün'le yapmış olduğu üçgen açı kendinizi affetmenize, kabul etmenize, teslim olmanız gereken şeyleri, kendinizdeki var olan olumsuzlukların farkına varmanız gerektiğini işaret ediyor. Çünkü arkadaşlar Venüs her ne kadar iyicil bir gezegen olsa da Akrep Burcu'nda zararda. Bu yüzden sizin kendinizi kabul ederken aslında bunların da farkında olmanız gerekiyor. Yani hem iyi yönlerinizi hem de size zarar veren iyi yönlerinizi tespit ederek, zaten kötü insanlarla işimiz yok. Size zarar veren kötü yönlerinizi açığa çıkartmanız, bunları düzeltmeniz konusunda destekleyici olacaktır. Karşılıklı sevgi ve hoşgörünün kazanabilecek olduğunu, başkalarına yardım edebilecek olduğunuzda bir hafta. Venüs Plüto ile sekstil yapmadan hemen bir dolunay gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar. Bu dolunay sizlerin 6. evinizde gerçekleşiyor. Bu da günlük rutinlerinizde, iş hayatınızda, angarya konularında bazı yüzleşmelerle karşılaşabilecek olduğunuzu, daha önce vermiş olduğunuz bir hizmetin karşılığını görmeyi, sağlıkla alakalı bir şeylerin artık sonucuna varmayı, yani bu zamana kadar sağlığınızla ilgilenmediyseniz emin olun bu hafta içerisinde bazı sağlık problemleri yaşanabilir. Özellikle ateşle alakalı, kanamalarla alakalı durumlar olabilir sevgili arkadaşlar. Tabii ki az önce de birazcık ucundan kıyısından bahsetmiştim. Venüs'ün Hemen şurada Venüs'ün Plüto ile sekstil bir açısı var. Şeye kurtulmadan önce, Venüs Yay burcuna geçmeden önce kendi yöneticisiyle, yani modern yöneticisi, Akrebin modern yöneticisi Plüto ve Venüs'ün burada Plüto ile yapmış olduğu bu sekstil görünüm oldukça kıymetli. Hayatınızdan uzaklaştırmanız gereken insanları uzaklaştırmanıza, güvenmeniz gereken insanlara tamamen artık güvenmenize, yani bir güven yaşamış olduğunuz o güven problemlerini aşmanız gerektiğini işaret ediyor sevgili arkadaşlar. Özellikle kendinizle alakalı, sağlığınızla alakalı, hayatınızda size faydası olmayan tüm yiyecek ve içecekleri, davranışları, belki hareketsizliği hayatınızdan uzaklaştırmanız, bunun yerine ise sizin için faydalı olabilecek her türlü besini, hareketi, yaşam tarzını hayatınıza sokmanız gerektiğini işaret etmekte. Zaten Perşembe günü Venüs Yay burcuna giriyor akşam saatlerinde. Venüs'ün Yay burcuna girmesiyle sizin artık maddi konularla alakalı ilgilenebilecek olduğunuz bazı gündemler olduğuna işaret etmekte. Alacak verecek konuları gündeme gelebilir. Bir şeyleri, seyahatler sizin hayatınızda bazı harcamalara sebebiyet verebilir. Veya yabancılar, eğitimler gibi konular size para kazandırabilir sevgili akrepler. Yani parayla alakalı birazcık haşır neşir olacaksınız. Tabii içinizden gelen isteklerle, heveslerle alışveriş yapmanız sizin hayatınızda bazı şeyler, abartıları da gündeme getirebilir. Neden? Çünkü Venüs buradan ilerleyince Jüpiter'le karşıt yapacak. Yay burcunda da olduğu için harcamalarınıza dikkat etmeniz oldukça elzem hale gelmekte sevgili arkadaşlar. Tabii Venüs de burada ilerlerken Jüpiter'le karşıt yapmadan önce Satürn'le bir kare yapacak, ardından Neptün'le bir kare yapacak. Yani maddi konularda böyle birazcık hesabınızı, kitabınızı bilmeniz, kendinizi kontrol etmeniz gereken bir sürece giriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.